Hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugünkü videoda Outlast'ın ikinci bölümünü çekeceğiz.
Ben de Emre.
Gördüğünüz üzere. En son böyle bir yerde kalmıştık.
Ve korkutucuydu ilk bölüm. Atacağız.
Şöyle yapayım da.
Şimdi başladık.
La oğlum niye gitmiyorsun? Çıksak mı bir? Çıkak ya.
Allah Allah.
Çık oğlum çık.
Bu emmi gitmiyor arkadaşlar.
Çıkacak mı lan?
Çık. İzliyor izliyor gitmiyor ya.
Dışarıdan sesler geliyor. Ya çık oğlum.
Hadi emmi ya.
Benim ünlü yastığım geçsene Beşiktaş.
Hadi emmi hadi. Emminin çıkacağı yok.
Ne oldu oğlum? Bu adama lag girmiş lan.
Arkadaşlar lag var galiba. Özür dileriz bunun için.
Bir çıkıp yeniden gir he.
Bir çıkıp yeniden gireceğiz. Korktuk. Bir dakika.
Aa burnum acıyor. Burnum kanıyor yok.
Contain. Of. Of. Niye tıkladın ya?
Yok adam gitti yoktu.
Bizim de kalacağımız vardı ama.
<laughs>
Arkadaşlar adam geldi, şeyden çıktık.
Bir de saat 9 gibi çekiyoruz. Kaç ki saat? Lan?
9 olmuş.
Ha tamam.
Heh.
Umarım yine aynısı olmaz.
Bir dakika. Adam öbür tarafta fark etti galiba bizi. Allah.
Ha tamam.
Şimdi lag girmişti galiba.
Sonda oldu lan.
Allah.
Seni bulunca öldüreceğim diyor.
Oh. Yakalandık sandım bir an. Ama
Açayım mı?
asla.
Aa diye bağırır koşar.
Deli arkadaşlar bu adam deli ya.
Zaten deli hastanesine geçiyor. Şimdi
Çıksak mı?
yok, bekle bile.
Çıkıyorum ya.
Çık.
Keşke çıkmayaydık.
Bak bakayım bir.
Bakamıyorum ki.
Gideceğim. Q'ya basacaksın oğlum işte. Git Q'ya bas.
Q mu?
Evet. Q ile bak, öyle bakılıyor. Şuranın dibine gir. Aç bakayım kamerayı. E'ye bas şimdi. Orada E'ye basacaktın. La oğlum yapamıyorum ki. Gitti lan.
Ya korkuyorum çıkmaya.
Ya çık, bir şey olmaz.
Bismillah.
Alt kata in, alt kata. Belki görev orada. Anam.
Kapı açılmış arkadaşlar.
He. Burada jeneratör vardı. Oyunun başında öyle diyordu. Ay bir döküman. Oyunun başında. Anam. La oğlum şey zannettim ya. Şunu var adam zannettim. Burada bir şey yok lan. Ha, döküman.
Döküman.
Oku bakayım.
Bir dakika taptı ha. Döküman mıydı?
Evet. Bir dakika dur bakayım. Heh. Ha, burada jeneratör varmış sanırım. Onu diyor. Bir jeneratör diyor ama.
Galiba.
Lan? Ha. 3 tane pilimiz var.
Arkadaş nerede lan bu jeneratör?
Abi yemiyor benim senin.
Ben de korkmaya başladım zaten. Bismillah.
Ha, jeneratörü tekrar çalıştır diyor.
Allah.
Jeneratör de buralarda bir yerde olması lazım ha.
İşte o jeneratör değil miydi ya? Zaten korkuyoruz arkadaşlar. Bir de jeneratör çalıştırma çıktı başımıza.
Emre en azından sen benden daha cesaretlisin. Burada bir odaya girecektin sanırım. Buradan geldik oğlum.
Buradan
Buradan geldik, buradan geldik.
hey lan buradan gelmiş. Abi jeneratör nerede ya?
Şu odaya gir.
Allah. Ben bu odayı bir yerden hatırlıyorum. Bismillah.
Allah Allah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere.
Şurada gir, şurada.
Lan. Ben bu odayı bir yerden hatırlıyorum.
O oda değil mi? Yatağın altına gir, çabuk gir. CTRL ile giriyor.
Niye girdik? Allah. Boş yere girdik sanırım ya. Oğlum jeneratör burada.
Bu. Bas çabuk yatağın altına gir. Yatağın altına gir.
Kapı sesleri geliyor. Şu an yüreğim hop hop. Bakın bak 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 bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Deli geldi.
Daha yeni kapıdan çıktı.
Allah Allah.
Bunu mu arıyor nedense ya?
Cem biraz da sen mi baksan? Ben de korkuyorum. Oh. Ha, pil bitiyormuş arkadaşlar ya. Ben de korkuyorum. Işıklar kapandı diye.
Aa pil var pil. Allah satayım. Ne lan ne? Döv lan döv. Oğlum bu bizim model değil ki.
Allah Allah.
Kaçman lazım oğlum. Oyunda kendini savunma gibi bir şey yok. Öldün.
Hayır ölmedim. Beni bayılttı.
Öldün. Öldün.
Hayır beni bayılttı.
Oğlum öldün.
Ne abi bayılttı ya. Bak.
Öldün bak buradan devam ediyorsun.
Ya yine mi geçeceğiz buraları?
Evet.
Sıçtık. Hem korkuyoruz.
Ya bu video bu kadar olsa iyidir ya. O da değildi. Sol taraf, sol taraf, sol, sol. Sol diyorum. Ay. Bu taraf işte. Sol sağ karıştırıyorum. Lan nereye gidiyorsun?
Oğlum.
Dümdüz git. Ama şuradan gitsene. Ha bu.
Open. Hiçbir şey yok burada.
Bak. Açacaksın, çabuk yatağın altına gireceğim. Çabuk gir. Tamam. Burada bekle.
Bu adamlar deli arkadaş.
Sen şunu kapat da pilimiz bitmez.
Bir dakika.